Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Emirhan'la Brawl Stars'ta vs atacağız. Emirhan hoş geldin ve hazır mısın yenilmeye Emirhan?
Hoş buldum ve ben her şeye hazırım. Sonunda dişe diş kana kan bir rakip çıktı karşıma ya. Vallahi billahi.
Adem Ahmet yani kardeşim onlarla beni bir tutma Emirhan.
Vay ne diyorsun? Bak bak. Hele bak.
<laughs> Adam ekipmanlı gelmiş de kaçarı yok ya, bu maç benim. Tamam, Piper oynayalım.
Tamam, fark etmez. Yani istediğini oynayabiliriz Kemal'ciğim.
Diyorsun. Tamam, bunu yendikten sonra şey yapalım. Senin istediğin şey yapalım. Karakteri oynayalım.
Tamam. Piper neredesin?
Şimdi aksesuarını falan hazırla da sonra bana yenildim şey bahanesi yapma. Sonunda oyun videosu geldi ya.
Evet. Artık bir tepkiden çıktın sonunda Kemal'cim.
Harbi tepkiden çıktı şu an Brawl Stars güzel. Haydi Emirhan, korktun mu? Niye hazırlanmıyorsun?
Ben hazırım. Durma.
5 minutes later.
Sen neredesin? Hop bir aksesuar.
Hoppa.
Olamaz.
Gel
Oğlum kaç saniyesi var lan bunun? 9-8 saniyesi var. Hop. Bak şöyle keskin. Köşeye sıkışıyorum.
Oyun kasıyor ya. Oyun kasıyor Emirhan. Dua et, oyun kasıyor. Hoppa.
Abi hile bu. Mermi takip ediyor resmen beni.
O şey. Oha 10 saniyesi var, yeni şeyler eklenmiş.
Gel lan buraya.
Emirhan oyun kasmasına rağmen yeneceğim seni.
Hayır.
Sen bu taktiği biliyor musun? Aa yapamadım.
O ne lan?
Yapamadım. Emirhan 5-0.
Hop.
Hayır.
Geliyorum. Geliyorum. Kaçma. Kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçma.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Oo. Oğlum hayır. Hayır gelme.
Şu bir, şu. Şu da iki.
Tam 5-4 hala yeniyorum.
Ne diyorsun? Gel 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 gel. Hoppa. Hoppa. Bir tane değdirsem bitti. Bir tane, bir tane, bir tane. Sonra direkt kaçacağım.
Kim değdirir belli olmaz.
Ahmet. Ahmet demişim. Kemal. Kemal.
Sakin ol. Sakin ol, daha maç bitmedi. Daha var zaman.
Hoppa. Şöyle bir otur bakayım şuraya. Neredesin? Neredesin? Felaket geldi. Hoppala. Şu bir.
O ben aldım ki o yıldızı.
Bro iyi oynar. Bro iyi oynar. Ben senden alacağım onu, sen rahat ol.
Al bakalım. Full savunacağım.
Rahat ol. Rahat ol. Bize attım at. Bize attım at. <laughs> Kemal.
Bir tek sende mi füze var?
Kemal.
Bir tek sende mi füze var oğlum?
Şu 1, şu 2. Lan lan.
Gelmez onlar. Gelmez onlar. Çaylak oyuncu.
Şu 3, şu 3, 4, 5, 5, 10, 10.
Biz çaylak oyuncu muyuz? Çok az orada. Çok az orada.
Çok vuruyorum. Çok vuruyorum. Köşeye sık, köşeye sıkıştı.
Sakin. Sakin.
Kemal. Kemal. Kemal.
Bugün bana bir şey oldu ya.
Kemal. Kemal.
Ha, bunun intikamını alacağım ben senden.
Kemal.
Bekle. Tamam. Kaçta bitiyor? Kaçta bitiyor?
Lan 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 lan. Hayda dibime geldi, dibime geldi, dibime geldi. Kaç. Allah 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 lan lan lan.
Oğlum, oğlum. Bu şaka gibi oynayamıyorum. Şaka gibi oynayamıyorum.
Oynayamıyorum.
Oğlum gel lan. Oğlum gel lan. Seni sıkıştıracağım. Seni sıkıştıracağım.
Evet.
Sen Hayra izledin mi hayatında?
Sen Hayra izledin mi hayatında?
Hayra mı?
Evet.
Hayra mı?
Evet.
Pek değil, pek değil.
O adam var ya, o adam var ya aynı benim gibi oynuyor.
Aynı benim gibi oynuyor. Yok.
Yok bir
Elin iş yapsın oğlum, ağzın değil, ağzın değil, ağzın değil.
Elin iş yapsın oğlum, ağzın değil.
Allah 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 gidiyoruz.
Allah Allah gidiyoruz. Hayır.
Hayır. Selamun aleyküm.
Selam.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Selamun.
Aleyküm.
alırsam alırsam.
Kemal, Kemal, öldürdün mü beni?
Hayır. Hayır.
Ananı avradını, işte şimdi ayva yediğimizin kanıtıdır galiba.
Ananı avradını işte şimdi ayva yediğimizin kanıtıdır galiba.
Basamadım vallahi, basamadım vallahi, basamadım billahi basamadım. Trick shot. Trick shot mı?
Oğlum ya, Bibi herhalde paramparça eder beni. Hayır, gelme, gelme. Hop hop aldım, kaç kaç kaç. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi hayır.
Hayır, imkansız. Bu arada Yusuf Yusuf oldum Emirhan.
Yakındı be. <laughs> Yakındı, yakındı. Yakındı. Şimdi nasıl bir savunma yapacağız? Kaç.
Ha.
Yardıracağız, yardıracağız. Ne yapalım? Hayır. Aa. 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 Hoppala. Sakin ol paşam.
Ya ben başka bir yere atlayacaksın sandım. Aa, yanlış yere attım.
Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Gel, gel, gel. Gel lan, korkuyor musun? Gel lan.
Geliyorum. Geldim.
Gel. Oh, bas, bas. Lan ne yaptım? Allah kahretmesin. Galiba ayva yemiş bulunuyoruz. Oh, kaç kaç kaç. Oğlum iyi kaçma.
Oğlum sen çok şanslısın bu oyunda ya.
Oh.
Şans değil, proluk.
Değil.
Herhalde.
<laughs> Değil değil.
<laughs> Şans ya galiba.
Bak bekle. Ama
Bak mesela bak. Şu proluğu görüyorsun değil mi? Şu topu hakimiyetini mesela. Hop.
zaman oynuyor.
Lan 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 nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Hop öldün.
Hayır. Oh no.
Öldün. Tamam bak o maçları yenmiş olabilirsen bak bu maçlar bende.
Vay güzel.
Bitti. Attım sayımı.
Ne diyorsun? <clears throat> Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Dındır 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 dındır. Oğlum Bibi ta nereden vuruyor lan?
Hop.
Bunun bu kadar uzak mıymış menzili?
Değiştirdiler diye biliyorum ya. Bayağı güncelleme getirdiler oyuna.
Bibi'nin gücü azalsın .com.tr. Hashtag.
Yenemiyorum demiyorsun da bir atış atıyor. Ben seni geçitmem ki burada.
Benim bak o kadar hızlı hareket etmem lazım ki böyle ultiyle falan bir şeyle. Ama olmuyor işte.
Ben sana bu maç bende.
Hayır. Hayır. Gel buraya. Aa, aa. Aha, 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 aha.
Lan! Hayır ya.
Aha.
Yanlış yaptım. Aptal gibi oynadım ya.
<laughs>
Tamam daha zaman var.
Of, hiperim var. Güzel ultimiz var. Çok güzel. Harika. Bak penaltı, penaltı, penaltı. <laughs>
Tamam gel penaltı.
Tamam geç.
Tamam evet orta saha.
Orta sahadan mı atayım? Kaleyi göremiyorum. Tamam buradan atıyorum.
Ultiyle mi atacaksın?
Evet.
Söyle atacağın zaman.
<laughs> 3, 2, 1.
Ya ortaya atarsın diye düşündüm ya.
Hadi. Lan ne Lan niye orta yaptın?
Ne bileyim. Allah Allah.
Vallahi yendim ha. Kemal bir kere yen lan.
Kaç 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 şu an?
Şu anda kaç kaç? Vallahi 4-0.
4-0. Tam kaçta bitiyor Emirhan? Bir sayı söyle. Bir sayı söyle. Orada bitirelim. Bakalım kim kazanacak.
Tamam 7'de bitsin. Var mısın?
Varım.
Yok lan şimdi sen bir anda çevirsen.
Kaç diyorsun?
Çeviremen ya. Yok.
7 mi?
Yok yok çeviremezsin. 7. 7 7.
İstediğimizi mi alıyoruz?
Vallahi istediğimizi alalım ya.
Tamam. Ben en iyi oynadığım karakteri alıyorum.
Tamam sen şeyle almadıysan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Şeyle almadım.
Şeyle... <laughs> Ben öyle bir şey aldım ki bak bunu yen. Bak kanalım senin diyormuşum.
Şey benim mi? <laughs>
Şimdi sen bayağı agresif oynuyorsun. Mantıklı yaptığın aslında. Çünkü benim cephanem çok çabuk bitiyor.
Hop vurdum.
Tamam izin vermeyeceğiz. Hop şöyle bir lan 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 lan. Lan helal.
Ah be tamam.
Aldım aldım. Bu eli de aldım.
Hiç sorun yok.
Hiç problem yok arkadaşlar. Rahat olun.
Sen böyle alamazsın.
Rahat olun. Bu el de bizde.
Oha. İki tane atacaksın sandım bir anda. Sen bir tane atmış olabilirsin.
<laughs>
O kalenin içine giren de ne bileyim arkadaş. Anlamıyorum ki. Tamam hiçbir sıkıntı yok.
Ah! Aa, bak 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 bak. Hiç olmaz öyle. Hiç olmaz. Lan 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 lan. Lan lan.
Hayır.
Helal. Helal ayı. Ayıcık.
Allah Allah.
Kemal. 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 Ayıcık iş başında. Ayıcık.
Ayıcık son dakikada tuttu beni ya.
Ayıcık. Ulan ya bir trick shot. Hayır. Gitti mi? Orada uçarsın sen ki. Ki ki ki.
Hop bitti.
Ko ko ko. Miko miko. Miko miko diko.
Hoppa.
Tipe.
1-1. Bir maç kazansam ardı gelecek de.
Ha. Demek ki bu taktikle yapacaksın. Okey. Taktiğin anlaşıldı Kemalciğim.
Anlaşıldı ama işte. Hayır o ay yatma artık, yeter ya. Ayı psikolojimi bozdu.
Ayıcık.
Şimdi o beni donduracak mı? Var mı ki?
Bilmem var mı? Lan tam dondurma basmıştım.
Varmış.
Oo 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 o ne?
Bitti. O maç aldım.
O ne oğlum?
<laughs> Ne bir hiper şarjmış. Ne?
Lan lan o tuttum. Tuttum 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 ya.
Sen ne ara doğdun ya?
Erken davranmayacaksın. Şimdi ayım gelecek ve seni parçalayacak. Hop hop piperimi de açtım ve Kemal'cim. I'm sorry brother. I'm so sorry. Yapacak bir şey yok.
Ya 5-0 da 7'de bitiyor.
Kaç oldu? 5.
Ben çevireceğim ki her türlü. Ben
Arkadaşlar Kemal de buradan çevirirse ben vallahi hiçbir şey bilmiyorum.
ne diyorsun? Ne iddia koyuyorsun çevirirsen?
<laughs> Bak bak. Eğer çeviremezsem başla ne yazacağım biliyor musun? emirhanctn VS'de beni darma duman etti, tamam mı? Ama eğer çevirebilirsen ne olsun?
Tamam. Sen ne yapacaksın?
Ne yapayım? Ne yapmamı istersin?
Hı? Bilmiyorum ki vallahi, öyle sorunca da bir şey oldu. <laughs>
Ne olsun biliyor musun?
Ha,
Kendi topluluk kısmında paylaşayım. Kemal işte beni darma duman etti. Hemen gidin o videoyu izleyin.
katılıyorum. Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam. Arkadaş 5-0'dan 7-0 aman 7-5 yapacağını inanıyor. Evet.
Ben değiştirirsin sandım, değiştirmedin.
Evet. Lan aslında bir Edgar alsaydık, gerçi onun da özelliği var ya. Şimdi amacımız ultimizi doldurmak olacak. Oo. Çok zor. Oo, bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor. Hayır. Oo, sen doğana kadar kardeşim ya.
Hop attı.
Bak hemen gol atıyor artık.
Atmam lazım.
Artık hemen.
<laughs> 5-0 mı 6-0 mı öyle bir şey.
<laughs> Hemen atıyor.
Neredesin sen?
Vallahi direkt atıyor bu sefer arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Yok ya, bu eli verdik. Nita olmaz yani. Nita bayağı güçsüz kaldı Emz'in yanında arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Belki bir ihtimal yetişir miyiz? Yok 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 maalesef.
Ve attım. Saniyesinde maçı bitirdim.
Şimdi öyle bir karakter alacağım ki bu karakteri hiçbir şey yenemez. Hiç kimse.
Diyorsun.
Bak bu karakteri yeneni görmedim ben daha. Öyle güçlü bir karakter. Hayvan gibi bir şey ya.
Tamam gel o zaman, ben de bunu aldım.
Evet. Ne aldım bakalım?
Güzel kapışma.
Colt vs Gale.
Gay.
Bakacağım. <laughs> G. Gale'ydi değil mi lan onun adı?
He. Oo. İnternet gitti ama tamam. Ne zorluklar altında oynuyorum ya.
Oo. Vay, öyle miymiş? Hop. Hop.
Tamam, hiçbir problem yok.
Bu maçı basitçe aldığımı düşünüyorum. Sana trick shot denemesi de yapayım mı? Hop. Lan.
Oğlum sen kimsin bana trickshot denemesi yapacaksın?
Lan. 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 Hı. Lan öl. Oha.
İnternet gitti ya, kafayı yiyeceğim.
Kemal başlık geliyor. EmirhanCTN beni VS'de darma duman etti başlığı.
Kaç kaç şu an?
Oğlum kaç oldu? 5.
5-1.
5 şimdi yeneceğim işte.
Yenebilirsen.
Oo, ultisi geldi. Hemen bir ulti kullanalım. Hemen bir öne geçtik. Çok güzel panikledi. Panik. Abi kendimi şu anda hayra gibi hissetmeye başladım. Bu güçlüymüş lan. Bunu yavaşlatması bayağı güçlü. Hadi. Şu an mermi yememem lazım. Ölürsem biter.
Haydi.
Hoppala. Oğlum ne ara can doldurdu lan bu?
Lan dalga mı geçiyorsun?
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Kemal videonun başında yoksa şöyle.
Hayır.
Kemal.
İmkansız.
Hop. Hop. Gel gel gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Sen beni yenemezsin.
Gel buraya. Zamandır.
İnternet kasıyor ya.
Hayda bu ne oğlum? Hı. Hı. Lan. Olamaz. Lan dondun. Hadi. Lan diye.
İnternet gitti ya. Şu an bak rastgele oynuyorum sana, yemin ediyorum.
Vallahi ben atıyorum. Attım, yapacak bir şey yok.
Allah Allah, internet gitti, kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Çok keyif alıyorum. Bak bu yıl en keyif aldığım video buydu ya. Bak her videodan keyif alırım ama bunun tadı bir ayrı.
Ya mahallede internet kesilip kesilip duruyor.
Al.
Kafayı yiyeceğim ya.
Evet. Evet. Kemal ne alalım?
Son bir el. Ne alalım biliyor musun? Bari bana bırak onu.
Ben vallahi aldım. Ben boss'umu aldım. Babayı aldım babayı.
Ne aldın?
Babayı aldım. <laughs>
<laughs> Gel bakalım.
Sıkıntılı.
Senin de sıkıntılı ya.
Sıkıntılı. Acil. Yakına girmem lazım. Çok acil hem de. Yakına giremezsem ayva yerim, çok güçlü uzaktan çünkü bu Spike mahlukatı.
O
Bak bak mesela yerimi bile gördü. Bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi çok güçlü. Hayır. Bunu aldı.
Spike fena bir şey.
Bunu aldı. Spike çok güçlü arkadaşlar. Vallahi Spike çok güçlü.
Deli gibi güçlü ya. Alırım bu maçı. O başlık gelmeyecek.
Alacaksın zaten ya. Hadi. Oha! O ne oğlum?
O başlık o başlık <laughs> o başlık gelmeyecek.
Adam beni yok etti. Hadi. Çok güzel. Lan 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 top almadım. Lan!
Hop!
Lan! Oğlum ya.
Buradan çevirmem yok mu Emirhan?
Trick shot atla. Trick.
Attım. <laughs>
<laughs> Güzel. Kolayca aldı. O zaman taktik değiştirme vakti. Bekle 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 bekle. Ben ne alacağım çok iyi biliyorum.
Kaç kaç? 5-2 mi 5-3 mü? Pardon, 6-3 mü?
6-2. 6-2 oğlum.
2 mi? Şaka gibi ya.
6-2 şu anda. <laughs> Tamam. İşte budur. Lan ben de aynısını almıştım. Blöf yaptım.
Ben de blöf yaptım.
Allah kahretsin. Ulan.
Gel gel.
Olamaz, olamaz, olamaz. Çok iyi oynamam lazım. Çok, çok böyle böyle dikkatli oynamam lazım.
Sen burada mıydın?
Hop bir anda çıktım mesela karşına karşına. Ne?
Oğlum Spike'ın gücünü sen bilmiyorsun ya.
Oha, bu da gitti. Bu elde gitti. Allah belanı ya.
Evet.
6-3 olacak.
6-3 olacak. Ne?
Nasıl bir şey yapsak? Şimdi şöyle. Ne oldu lan?
Orada olduğunu tahmin edemedim.
Ne oldu? Hoppa. Hadi bakalım kolay gelsin. La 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 la. Hadi bakalım kolay gelsin. La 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 la. Hoppa. Gittik ve güzel. İlk golümüzü attık. Çok iyi.
Tamam. Benim ultim doldu.
Ama rakibimizin ultisi var. Onu da göz önünde bulundurmamız lazım. Okey. Şu anda çok güçlü rakip. Rakip aşırı güçlü şu anda. Şuradan şöyle en fazla kaçabiliriz yani. Daha onu da yapamayacağız galiba. Yapamadık.
Çok korktum.
Okey. Zaman var. Zamanımız var.
Oo, beni oynatacak gibi bir şeysin sen şu anda var ya. Hadi. Ha gayret. Tamam, çok iyi. Hoppala, selamun aleyküm. Aa.
Ah.
Şu an yılanın başını küçükken ezmediğin için sıkıntı yaşayacaksın Kemal'cim.
Diyorsun.
Oo, beni buraya sıkıştıracak bu ya. Hayır. Gel. Ben burada alıp kaçarım ki. Görüşürüz.
Hayır.
Görüşürüz.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar bu maç burada biter. Cerenimolar, saygılar, sevgiler, saygılar, sevgiler.
Çok kötü oynadım ya. Oğlum nasıl yendin sen beni? İmkansız ya. Şimdi
Hem de 7-2, 7-2, 7-2.
7-3 oğlum. 7-3. Değil mi?
Hadi lan oradan.
Evet.
Hayır, 7-2. Arkadaşlar siz sayın. 7-2.
Ya olabilir, bilmiyorum.
Kapanışı sen mi yaparsın, ben mi yapayım?
Oğlum maç senin hakkın, sen yap kapanış. Ben utandım şu an.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Evet. Başlık eğer EmirhanCTN böyle beni darmadağın etti gibi bir şeylerse zaten benim yendiğimi anlamışsınızdır çoktan. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sağınızda ve solunuzda çıkan videoları da tıklayın.
Buralar.
Onları da izlemeye girebilirsiniz. Kemal böyle tepki veriyor güzel güzel videolara.
Evet.
O zaman sözümü söylüyorum.
Ya ben söyleme.
Sen ne diyordun lan?
Cerelino.
Bak. Cerenimo lan.
Ay Cerelino. <laughs>